Ettiği kişinin divan şiiri aşık olduğunu fark ediyor. Böyle bir ikilem içindeyiz.
Aynı yıllarda bir de e, bu sürdürülebilirlik ve klasik edebiyat bağlamı içinde mutlaka vak- vakit darlığına rağmen hocamızla konuşmamız gereken husus hece ile aruz kavgası.
Evet.
O da bir garip kavga hocam.
Onu bir anlayabilmiş değilim. Niye bu kavga onu ben de anlayabilmiş değilim. Efendim hece bizim, aruz sizin olsun. Bu taksim nereden geldi? Niçin bölüşüyoruz biz bunu? Yani hece de bizim, aruz da bizim olsa ne zararımız olur? Ne zararımız olur? Çünkü aruzu beceremem, gücüm yetmez. Hmm. Kedinin uzanamadığı ciğere pis demesindeki ve tilkinin uzanamadığı salkıma ekşi demesindeki komplekstir bu. Hmm. Hece zaten bizim anladık. E aruz bizim olursa ne zararı var? Bir zenginlik. Aruzla yazan şairlerimiz az mıdır?
Besim Atalay bu tartışmaya o yıllarda bin dokuz yüz kırk bir yılında bir makaleyle, hatta birkaç makaleyle katılmış ama esas meseleyi Türkçe, dil üzerinden tutuyor. Türkçe Davası dört adlı yazısında hocam Besim Atalay diyor ki işte kökü bizde olmayan çok çetin ve çetrefil bir edebiyatın güçlülüğü yüzündendir ki pek haklı olarak bugünün genç şairlerinden bir takımları bambaşka bir yol tutturmuşlardır. Bunlar bambaşka bir edebi esintinin önüne düşerek yuvarlanıp gidiyorlar. Şu halde korkunç bir felaket karşısında bulunduğumuzu bilmeliyiz. Yine ulusal olmayan bir kaynaktan sızıp gelen bu akıntı yarın sel halini alacaktır. Bence o küf kokan edebiyatı okullarda okutmaya çalışmak, gençleri bu sele doğru sürüklemekten başka bir işe yaramaz. Serbest şiir, vezinsiz şiir neşvinema bulmaya başlamış. Besim Atalay bunu bir tehlike olarak görüyor. Diyor ki serbest şiire kaçışın önünü kesmek istiyorsak aruz şiirini küf kokan edebiyat olduğu için çıkartmalıyız. Yerine hece şiirini öne sürmeliyiz evet, diyor.
Feci bir yanılgıdır elbette. Kök meselesine gelince Türk aruzu doğmuştur. Bize kendimize mahsus aruzumuz vardır. Ve bizim kalıplarımızı Araplar yazamaz, Farslar da yazamazlar. Ne demek köksüz? Bizim kökümüz bal gibi vardır. Ve zannediyorum o küf kokması söyleyenin ciğerinin ufunetinden kaynaklanmaktadır.
Bugün yeni edebiyat, yeni şiir adına gördüğümüz tartısız, ölçüsüz, kafiyesiz, manasız şeyler hep eski edebiyatın milli olmamasından çıkmış ve az çok yayılmıştır. Milli edebiyat sayılabilmesi için bir edebiyat türünün biçiminin de milli olması mı gerekiyor hocam?
Efendim o yani uçsuz bucaksız, çok ucu açık bir şey. Bir şeyin milli olması ya da olmamasını bu kadar keskin çizgilerle belirtmek zaten bilimsel.
Ne demek?